Baba bunlar ne?
Bunlar ne biliyor musun? Ama anlatacağım sana, sessiz ol. Bak bu elma Berat. Tamam mı? Onlar da kurt. Berat onlar şakacıktan kurt. Solucana benzer jelibon. Ne yapacağız biliyor musun? Evet o yeniyor. Bak ben de yiyeyim bir tane. Biz bunu elmanın içine koyacağız. Abiye kurtlu elma şakası yapacağız. Olur mu?
Olur.
Çak o zaman çak. Hadi gel gidelim bakalım abi ne yapıyor. Buğra.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun?
Televizyon izliyorum. Rafadan Tayfa başlayacak. Berat'ın gelmesini bekliyorum.
Evet ben de kamera ayarı yapıyorum. Biz Berat'la senin odanda video çekeceğiz, tamam mı?
Tamam olur.
Sen Rafadan Tayfa'yı izle. Biz Berat'la videomuzu çekip gelelim, tamam?
Tamam olur.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Berat koş, video çekmeye gidiyoruz. Abi inandı inandı. Şey bu jelibonları elmanın içine yerleştirelim, olur mu?
Olur.
Berat çek şu çubuğu. Çek çek çek, çıkar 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 çıkar. Aferin. Bak içine. Bak burası delindi ya. Şimdi jelibonu buradan içeri sokacağız, tamam mı? Berat elmamız hazır. Bak görüyor musun jelibonları? Kurt gibi buralara şey yaptım, soktum. Abi sorduğu zaman şey diyeceğiz. Bunlar çürük. Oralar çürümüş. Çürük elma iyidir. Bir şey olmaz. Onu ye diyeceğiz, tamam. Şimdi koy bunu şeye, tabağın içine. Tabakla birlikte götürelim, tamam mı? Al tabağı. Buğra. Biz Berat'la video çekerken bir tane kocaman elma yedik.
Efendim baba.
Sana da bir tane kaldı. Onu da Berat sana getirdi. Yemek ister misin?
Tamam. Çok isterim. Baba kamera niye elinde?
Ya ben güncelleme yaptım. Kamera bozuldu. Android 11'e yükselttim telefonu. Kamera bozuldu. O yüzden onu ayarlamaya çalışıyorum.
Ha. Tamam anladım.
Bakalım titreme var mı? Böyle böyle titriyor mu?
Tamam.
Sen o elmayı ye. O çok güzel.
Bunu buraları çürük.
Çürük elma iyidir her zaman.
İyi midir?
Evet tabii ki. Sen oraları ye, tamam mı?
Yiyorum. Tamam. Oğlum. Ne bunun içinde kurt var baba.
Kurtlu elma iyidir işte, bir şey olmaz.
Baba kurt çıktı bunun içinden baba.
Kurtu da ye, bir şey olmaz Berat.
Ha kurt çıktı, kurt pis baba.
Buğra. Oğlum o kurt değil değil. Tamam ben bu kurtu alayım, sen o diğer çürük taraflarını ye. Bir şey olmaz. Biz küçükken elma yerken bizim elmalarımızda da kurt çıkıyordu.
Ama bir sürü kurt çıktı.
Hayır bak bir tane kurt var. Bir şey olmaz, sen diğer taraflarını ye.
Tamam o zaman.
Tamam hadi ısır ısır.
Hı?
Ya bu kamera da düzelmedi gitti ya.
Baba buradan da kurt çıktı baba.
Ne kurtu? Ver ver, onu da ver.
Baba burada.
Onu da alayım.
Baba kurt çıktı ama. Baba ben bu elmayı yemiyorum ya. Bir elmadan bu kadar kurt çıkmazken senin elindekiler kurt değil.
Nasıl kurt değil? Bak işte kurt.
Ama kurt değil ki baba. Kurt öyle renkli olur mu?
Ama bir tadına bak bakayım, kurt mu değil mi?
Ver bakalım.
Oğlum kurt yenir mi? Ver bakalım diyor ya.
Baba.
Bu evet kurt değil onlar.
Ney?
Jelibon.
Şaka mı yaptın?
Evet sana kurtlu elma şakası yaptık. Berat uç.
Ama ödüm koptu ya.
Berat oradan uç. Berat oradan uç. Hiç ödün kopmuşa benzemiyordu ama.
Baba.
Berat kaç.
Baba.
Berat dur dur dur. Berat dur, Berat dur. Abi geliyor.
Baba gelin buraya.
Abi geliyor.
Neredesiniz?
Buradayız.
Ödüm koptu.
<laughs> Abinin ödü koptu.
Ne yapıyorsunuz baba?
<laughs> Biz bugün sana şaka yapmak istedik. Hem kurtlu elma şakası yapmak istedik. Hem de seni böyle Berat'la korkutmak istedik, tamam mı?
Oh, ödüm koptu baba ya.
Kızdın mı?
Evet.
Nasıl evet?
Baba kurt çıktı içinden.
Kurt değil, orada çok güzel jelibon çıktı içinden ya.
Ama kurt zannettim. Berat sen görürsün. Baba sen de görürsün. Ben ikinizden de çok büyük bir intikam alacağım.
Sen bilirsin Buğra. İstediğin kadar intikam al.
Siz görürsünüz.
Bizim planlarımız bitmez, değil mi Berat?